Şeytan bazen de takva adı altında amelin en iyi suretini araştırmaya sevk ederek vesvese verir. Takva zannıyla bu hali ona o kadar şiddetlendirir ki kişi amelin daha evlasını ararken bilmeden harama düşer. Mesela gusül abdesti alan bir kimsenin suyu fazlaca kullanıp israf etmesi haramdır. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem akan bir nehirde de abdest alsanız suyu israf etmeyin buyurmuştur. Vesveseli kişi takva zannıyla aman guslümde eksiklik olmasın diyerek suyu haddinden fazla kullanır ve amelin en iyi suretini ararken israf ile harama düşer. Ya da açlıktan ölmek ile karşı karşıya kalan birisinin ölmeyecek kadar haram yemesi vaciptir. Domuz eti dahi olsa ölmeyecek kadar yemelidir. Eğer haramdan yemez ve ölürse günahkâr olmuş olur. İşte şeytan amelin evlasını arayan ve bu durumunun fıkhî hükmünü bilmeyen böyle bir kişiye gelir, haram yiyeceğine Allah için açlıktan öl diyerek sözde takva altında onu harama düşürür. Ya da bir kişi de gusül abdesti almayı gerektirecek bir hal vuku'a gelse, önce gusleder ve sonra namazını kılar. Ama eğer üç millik alan içinde su yoksa ya da suya ulaşamıyorsa, toprak ile teyemmüm abdesti alarak namazını öylece kılar. Namazını kazaya bırakmaz. Şeytan bu durumda olan ve bu fıkhî hükmü bilmeyen birisine gelerek, guslün yok, bu halde namaz kılınır mı? Allah'ın huzurunda durulur mu? Diyerek vakit namazını kılmasını engeller ve namazını kazaya bıraktırır. Kişi amelin evlasını ararken namazını kazaya bırakarak harama düşer.
Şeytan amelin evlasını takva zannıyla aratarak harama düşürebildiği gibi bazen de sünneti aratarak kişiye bir vacibi terk ettirir. Mesela ilimler ikiye ayrılır. Bir, farz-ı ayn olan, yani her Müslümanın bilmesi gereken ilimler. Herkesin namazını kılacak kadar Kur'an bilmesi ve farz ibadetlerin eda şekillerini öğrenmesini bu kısma misal gösterebiliriz. İkinci kısım ilim ise farz-ı kifaye, yani bazılarının bilmesiyle diğerlerinin bilmeme mesuliyetinden kurtuldukları ilimlerdir. Tıp, coğrafya, kimya, fizik gibi ilimler bu sınıfa dahildir. Bunların öğrenilmesi sünnet olup farz-ı kifaye derecesindedir. Buna karşılık bir kadının örtünmesi ve cilbabını giymesi farz-ı ayn'dır. Yani her kadının üzerine farzdır. Eğer kadın cilbabını çıkarmadan sünnet ilimleri öğrenebiliyorsa öğrenir ve bu da güzeldir. Ama eğer sünnet ilimleri öğrenebilmesi için kendisine farz olan cilbabını çıkarmak zorunda kalacaksa o zaman farz-ı aynı sünnete tercih eder. Yani cilbabını terk etmez, o ilimleri terk eder. İşte şeytan bu noktada o kişiye vesvese verir ve der ki, bu ilimleri de hak namına öğrenmelisin. Makam, mevki ele geçirerek ileride İslam'a hizmet etmelisin. Bu ilimleri hep başkaları mı öğrenecek? Bazen şeytanın bu vesvesesine niyeti halis ama meselenin fıkıh boyutunu bilmeyen bir büyüğün sözü de yardım eder ve neticede o kişi cilbabını çıkartarak sünnet ilimleri öğrenmeye gider. İşte bu kişiyi bu noktada şeytan aldatmıştır. Sünnet peşinde koştururken daha kıymetlisini, farzı terk ettirmiştir. Şeytanın bu vesvesesinin örneklerini çoğaltmak mümkündür. Bizler bu kadar misalle yetinerek şeytanın bu vesvesesinden kurtuluş çaresine geçiyoruz.
Demek ki şeytan amelin daha iyisini aratmakla harama düşürmek ve sünneti aratarak vacibi terk ettirmek istemektedir. O halde bu vesvesesinden kurtulmanın çaresi Allah'ın dinini hakkıyla öğrenmek, neyin haram, neyin helal, neyin farz, neyin vacip, neyin takva ve neyin ruhsat olduğunu bilmektir. Zira şeytan kişinin cahilliğinden ve bilgisizliğinden istifade ederek takva zannıyla onu harama düşürmektedir. Neyin takva olduğunu öğrendiğimizde şeytanın bu vesvese kapısını kapatmış, takvayı ararken harama düşmemiş, sünnet peşinde koşarken vacibi terk etmemiş oluruz. Şeytanın bu vesveseyi sadece bilgisiz kişilere atabildiği, alimlere ise bu cihetten yanaşamadığını ifade eden bir kıssa ile bu bölümü tamamlayalım. Allah dostlarından birisi şeytanı caminin kapısında beklerken görmüş. Ona sormuş: Ey iblis, cami kapısında ne beklersin? Şeytan şöyle cevap vermiş: İçeride namaz kılan şu adamı görüyor musun? Ona vesvese atacağım da yanında uzanmış uyuklayan adamın uyanarak kalkıp gitmesini bekliyorum. Allah dostu ona tekrar sormuş: Niçin namaz kılan adama vesvese vermek için yanında uyuklayan kişinin gitmesini bekliyorsun? Şeytanın cevabı şöyle olmuş: Namaz kılan kişi cahildir. Uyuyan kişi ise alim. Şimdi ben namaz kılan kişiye vesvese atsam, o yanındaki alimi uyandıracak ve vesvesemle ilgili ona soru soracak. Cevabını öğrendiğinde de vesveseden kurtulacak. Neticede benim hilem boşa çıkacak. İşte uyuyanın gitmesini bekliyorum ki hilem boşa çıkmasın.